Evet, selam. Pillars of Eternity serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hey.
En son level biri bitirmiştik. Endless Paths of Caed Nua görevine başlamıştık. Master Blow görevi pardon. Explore Endless Paths yani. Şimdi arkadaş Druid'imize level atlatacağız. Survival verelim. Bir sonrakine gene mekanik vereceğiz. Ee, ne verelim? Ofansifte şurada Interrupting Blows diye bir yetenek var. Ee, düşmanları işte engelleme şansını arttırıyor. Ama güzelliği any damaging attack dediği için, yani yeteneklerimiz de yapabildiği için şimdilik bunu veriyoruz. Ve şimdi parti başlasın.
As you wish. Hey.
Tether'i şöyle bir ortaya çıkarıyoruz. Biraz oyunun sesini kısayım. Şimdi hemen test edeceğiz. Sık sen bebiş. Herkes bir araya geldiğine göre. Bir daha dene bakayım. Yok tamam, vazgeçtim, deneme. Öldüler zaten. Priestlere sıkalım. Ha, Skirmisher'lar paralize ediyor tabii, öyle bir sıkıntı var. Heh. Yetişiyor.
What?
Evet.
Well?
Bir şey oldu, ona bir bakalım. Yanlış. Peki reputasyonumuz iyileşiyormuş ama neden azaldığını da hatırlamıyorum.
Of course.
And what does the flame reveal?
Evet. Scout moduna girelim. Tuzak muzak olmasın. Şöyle var şurada. Evet, bir tane tuzağı bulduk.
Yeah?
Bu seviyedeki düşmanlar genelde kolay düşüyor.
Quiet.
Evet, bir tuzak var. Şampiyon var burada.
I shall be quiet as a calm sea. Which is not very quiet.
Tabii onlar tuzağı harekete geçiremiyor. Biz geçirebiliyoruz sadece. Of, çok iyi dizildiler ha. Bir tane daha bebiş. Değil. <clears throat> Shield poke atabiliriz şöyle herkese doğru. Şimdi auto atak yapabiliriz sadece. Evet, shield oraya daha fazla girmeyelim.
Well? No! Bring!
Evet, kolay oldu.
Need something? All done.
Evet, uzakta. Ha. Evet, buraları tabii şimdi temizlediğimiz için köşeyi dönüyoruz.
Will do.
Bu eşyaları sattıktan sonra bildiğin zenginiz.
All done.
Hmm, Broken Blade. Blade of the Endless Paths. Great Ancient Weapons Dismantled. Evet, güçlü bir silah burada parçalara ayrılmış ve bir parçasını bulduk. Hepsini eğer bir araya getirebilirseniz ee, silahın kendisini tamir ettirebiliyorsunuz.
They won't see me coming.
Kimden ettirebiliyorsunuz? Crucible Knights'ın şeyinde. Ee, demircisi tamir ediyor. Bir tane şöyle vuralım bakayım da. otuz yedi vurduk.
Yes.
Hmm. Examine diyelim. Survival. Secret Notice. Skin Something Collection. Ugly Patches. Ve zehirlenmiş bu arkadaş. Boğazını kesiyoruz. Acı çekmesin diye. Öyle de iyi niyetli bir.
I'll stay out of sight.
Allah. Ha, frontline'ımız arkada. Bu kötü oluyor. Hesap yanlış yaptık. Sıçtık sıvadık yani, şuraya bak. Oh. Bir anlık konsantrasyon eksikliği. Neredesin sen? En geridesin.
Will do.
Sen niye saldırmıyorsun? Ha, savunmaya geç koç. Şimdi toparlıyoruz ama hocam.
Hey, I'm...
Şimdi toparlıyoruz.
No! That's it!
Yıl falan öldürüyor zaten.
Well? Yes.
Oradan toparlayamazdık. Biraz daha level'ımız aşağıda olsaydı yani.
Well?
Evet, iyi level'ımız yukarıda olduğu için sıkıntı olmadı.
Need something?
Şeyin stealth'i çok az tabii, öyle bir sıkıntı var. Ee, hemen scoutlarken ortaya çıkıyor.
Way, sail, mate.
Yavru bir worm aldık. Tiny.
Hey, look what I found!
Da Fine Club var. Camping supply alamıyoruz.
Light, flame, and sound. We'll keep to ourselves. Yeah?
Tuzak var mı? Yok. Edercim gel şöyle. Ben de buraya geliyorum.
Well?
Opening
Way, sail, way.
I
I'm stuck over here.
Neyse, tuzak çıkmadı. Şöyle bir yazayım.
Die! I'll stay out of sight.
Şampiyon, şampiyon, çat çut.
Yes.
Hmm? Following your lead.
How may I help? Hey.
Need something?
Arkaya bir tane yetenek atmak istiyorum ya. Şuraya bak. <laughs> Vallahi canımız çekti bir tane. O kadar güzel bir araya gelmişlerdi ki. Evet, bu oyunda kapı taktiği her türlü işe yarar arkadaşlar.
What is it?
Oo.
That's it! Of course. And what does the flame reveal? Well?
Burası gördüğünüz gibi kan havuzu var ortada. Ee, oraya bakmadan önce şurayı halledelim. En son oraya geleceğiz.
I shall be discreet.
Uzak uzak var mı koçum? Yes, tabii ki de var.
Now this is interesting.
Temizle hemen. Paramount Curse. You let me get down and ready any of this shit. <laughs> Bu planın boktan olduğunu başından beri biliyordum diyor. Heh. Bu arkadaşı geride bırakmışlar. Toriplerle konuşup para falan elde edeceklerini düşünmüşler. Ama bir arkadaş da şuradaki pitten inmiş falan. Onlara sövüyor tabii. Ama arkadaş da ölmüş burada. Hand and Key diye bir item aldık. on iki damage, Confuse Domine ve gayet e, iyi bir item. Bunu Eder'e verebiliriz.
Yeah?
Bu pit'i kastediyor. Şimdi bu pit e, şu an ikinci level'da olmamıza rağmen bu pit'i eğer kullanırsanız altıncı level'a iniyorsunuz. Ama erken seviyede bunu yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü orada bir mini bo-, mini demeyeyim, boss fight var. E, o yüzden normal iki, üç, dört şeklinde inmenizi tavsiye ediyorum. Evet, tabii ki de agroyu yaptı kardeşlerimiz bize. Eder sen buradasın, biz buradayız. Kana geriye gel. Sen buraya gel.
Hey.
Ne oluyor lan? Ha, <laughs> peki. Burada yetenek atalım artık.
Yes?
Evet, şöyle gel bebeğim. Damage reduction'ımızı alalım. Sen buff'ını aldın. Bir chill fog alalım. <laughs> Yetenek dedim, chill fog atıyorum. Neyse.
Something?
Ee, arkadaşlar beni geçip direkt o backline'ımıza şey yapamazsınız. Ayıp. Evet, bir mesaj geldi. Evet, interdiction'dan sonra onu yaparsın. Bir barbarik yer yapalım.
So much for you.
Çok bir yetenek atmaya da gerek kalmadı. Herkes bayıldı zaten.
Wait.
Ha, Priest'i domine ettik mi? Evet, şimdi bu arkadaşları biraz içeriye çekelim. Şimdi savaşabiliriz.
That's it.
Evet, şu an biraz seviyemiz yüksek olduğu için bunlar kek kek savaşlar gibi geliyor. Direkt yapsak aslında. Turn back zorlanırız ama yapmadık.
What is it?
Hmm. Sadece ölüm var ileride diyor arkadaşlar, ruhlar.
As you wish. Hmm. Have a look at this.
Measured restraint. Accuracy artı beş artı bir. Geçin, okey.
Yes.
Fena değil.
Laying low.
Buraya geldiğinizde jump into pit, examine the pit. Sonuna göremiyormuşuz. Aşağıda inebilirmişiz, atlayabilirmişiz. <laughs> Biz şimdilik burayı geçiyoruz.
Bakın burayı tamamen bitirdik mi? Evet, ikinci seviyeyi de tamamen bitirdik. Sacrificial bitmiş. Şimdi üçüncü seviyeye iniyoruz. Evet, şimdi ikinci seviyeye de hallettikten sonra burada da oyunu kaydedip ben orayı genelde seviye seviye atmayı düşünüyorum.
Magran's fire casts light in dark places.
Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye falan diye. O yüzden buraya kaydediyoruz. Ve bu bölümün de sonuna geliyoruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.